Merhaba, ben Yalçın. Yine geldik aynı parka. Dedim ya, üzüntülü, sevinçli anlarımda ben buraya geliyorum diye. Şu tam arkamda gördüğünüz arabayı aldım. İlk arabamı aldığımda bu kadar mutlu olmamıştım. Şimdi niye böyle diyorum? Çünkü bu arabayı ben kendime almadım. Bu arabayı ben torunuma aldım. Daha doğrusu oğluma aldım tabii. Torunuma, oğluma, gelinime aldım tabii. Çünkü torun henüz onu kullanacak <laughs> yaşta değil. Az kaldı gerçi, on beş yıl sonra kullanır. Arabanın içinde oğlum, eşi ve çocuğuyla birlikte bensiz seyahat ettiklerini düşündüm. Çok hoşuma gitti. Yani onun hayali, onu düşünmesi bile benim çok hoşuma gitti. Kanada'da araba olmadan çok zor yaşarsınız. Yaşanır. Şehir merkezindeyseniz, otobüs tam önünüzden geçiyorsa. Şimdi ben bu arabayı almaya arkadaşım Sevdet beni götürüyordu. yirmi yirmi beş dakikada gidip geliyorduk. Dün tam iki buçuk saatte ben oraya ulaşabildim. Oradan oraya aktar, otobüs bekle. Bir de benim gibi fazla sivri zekalıysanız, yanlış otobüse binerseniz <laughs> bir yerde indim. Bir tane araba yok. İlk araba kırk dakika sonra gelecekmiş. Hadi on dokuz dakika yürüyüş mesafesi diyordu. Yürüyerek gittim filan falan. Her neyse, benim kendi hatalarım tabii. Ama öyle olmasaydı bile bir buçuk saat, iki saatte gidiliyor. on beş yirmi dakikada gittiğiniz yere. Artı çevrenizde bakkal yok. Öyle bir kavram yok burada. Bakkal, işte bir sökük dikecek, ayakkabınızı tamir edecek, kasap. Hepsine büyük mağazalar var, süpermarket. Onlardan karşılıyorsunuz. Bunlar da genelde büyük alışveriş merkezlerinde oluyor. Yani Kanada'da küçük esnaf yok olmuş durumda. Sanıyorum bir ay kadar önceydi. Memduh Bayraktaroğlu'nu dinliyordum. Esnafın olmadığı yerde demokrasi olmaz filan diyordu. Burada esnaf yok. Yani yok sayılır. Ve demokrasi var. Kanada'ya gelişimizin birinci ayı doluyordu. Dediler ki arabasız burada yaşayamazsın. Zaten biliyorduk. Arkadaşımız kefil oldu. Ayda iki yüz altmış dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Taksitle biz araba sahibi olduk. üç yaşında bir arabaydı. İlk arabam oydu. Dört arabayı şahıslardan aldım. Dört arabayı da galeriden aldık. Hiçbirinden pişman olmadım. Belki Volkswagen'den pişman olacaktım. Bir Volkswagen almaya karar verdim. Anlaştığımız adam Orta Doğuluydu. A- arabasının sadece bir hortum deliği olduğunu söyledi. Onu da kendi onartacağını söyledi. Perşembe günü de işte vizeden geçecek dedi. Arkasından o perşembe geçti, cumartesiye kaldı. Arkasından tamirci Parça çarşamba gelecek dedi diye tamirciye bıraktım arabayı dedi. Neyse sonuçta cuma günü ki ben Toronto'ya Türk Gecesi'ne gideceğim gündü. Türk Gecesi'ne katılmayı çok istiyordum. Orada sevgili dostlarım var. Kitapları da tanıtımını ve satışını yapacaktık benim kitapların. Neyse sonuçta arabayı almaya gittik. Ben öğleden sonra yola çıkarım dedim. beş saat burada Toronto. Adam dedi ki önce gidelim devir teslimi yapalım sonra arabayı görelim. Yok dedim ben bir arabayı göreyim. Israr etti. Hayır dedim, kabul etmedim. Suratı asıldı falan. Neyse gittik. Görünür bir arıza yok. Şunları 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 tamir ettik dedi. beş altı tane şey saydı. E hani araba hazırdı. Bir de öyle bir rahatsızlığım oldu. Frenleri de yaptık dedi. Dedim frenler sağlam değil miydi? Değildi. Her neyse gittik. Tamirci benden fellik fellik kaçıyor. Göz göze gelmek istemiyor. Bir de orada işkillendim. Dedim arabayı bir şey yapalım, binelim. Devir teslimi bu arabayla almaya gidelim. Hem yolda bir test drive diyorlar ya, yani yolda bir yol testi bir yapayım. Hiç hoşuma gitmedi arabanın sesi soluğu. Benim aşağı yukarı on on beş senedir gittiğim bir tamirci var. Ona gittim. Bir dakika ben yer değiştireyim, orası çok daha güzel gözüküyor arka plan. Arabayı gördünüz değil mi? <laughs> Yeterli. Ya. Böyle, böylesi daha güzel. Ne araba dedi? Volkswagen Jetta iki nokta sıfır dedim. Ha iyi dedi. Adam kapağı açtı, dedi ki bu Volkswagen iki sıfır değil, bu iki nokta beş dedi. Dedi ki biz kapağı değiştirdik ondan öyle dedi. Tabii çok cahil, cahil yazık ya. Yok dedi. Fikrimi soruyorsan sakın dedi alma. Zaten dedi iki sıfır diyor, iki buçuk araba dedi yani. Alma bu arabayı. Bu sefer adam itiraz etti tabii. Dedi ki yani nesi var arabada, arıza yok, bir şey yok. Dedi ki arabada arıza yok. Ancak bu araba arıza verecek. Bunların kronik sorunları var. Ben teşekkür ettim. Var mı bir araba dedim benim alabileceğim. Yok ben de üç dört aydır kızıma araba bakıyorum dedi. Öyle vedalaştık, ayrıldık. Çok iyi bir adam. Bana geçmişte çok yardımcı olmuştu o tamirci. Oradan ayrıldık. Adamın suratı bir karış tabii. Ama dedi ben dedi bu arabaya bin dolar para harcadım. E dedim ki sen zaten arabada arıza yok diyordun. iki yüz dolarla depozitim yandı. Toronto'ya gidecektim, Toronto'ya gidemedim. Hepsini adam mahvetti. Yani insan nasıl sinirleniyor, nasıl üzülüyor böyle bir şey? Yani niçin? Tabii çocuklar da çok heyecanlanmıştı. Hatta oğlum o gün işe gitmemişti. Onu alacaktık, birlikte arabayla dolaşacaktık. Araba çok güzel gözüküyordu doğrusu. Hep birlikte bir düş kırıklığı yaşadık. Ben hemen aynı gün tekrar internet üzerinden araştırmaya başladım. Aslında galeriye de gittim ama galeride on yedi bin doların altında araba yok. Öyle olunca tekrar kontrol ettim. yedi sekiz tane arabaya mesaj attım. İşte bu Mazda altıyı gördüm. Çinli bir teknisyen, Kanadalı Çinli. Çok düzgün bir çocuk, genç bir çocuk. Yani otuzlu yaşlarda, belki otuz beş falan da olabilir. Şimdi bu aldığım çocuk Arabanın işlemi bittikten sonra bugün tekrar mesaj atıp dedi ki ne oldu, bir sorun var mı, çözdünüz mü? Ve bana arabayı satarken üç sene önce arkadaki köşedeki şeye stop lambasını kırdım, bir yere vurduk dedi. Plakayı sökmeme, takmama yardımcı oldu. Yani o kadar iyi bir insandı ki. İkimiz de göçmeniz. O da göçmen, ben de göçmenim. Bana arabasını kakalamaya çalışan da göçmen. Yani her milletin bir karakteri var, bir ahlaki formu var. Ben esnaflık da yaptım burada on on iki sene. Bu esnaflık bana etnik kimliklerin karakterlerini çok iyi öğretti. Ben kapıdan biri girdiğinde diyordum ki tamam şimdi bu perde almaya kalktığında diyecek ki benim kızım var, komşum var, sen bana indirim yap. Gerçekten öyle oluyordu. Kimisini takside ödemeyecek diye ona göre fiyat veriyordum almasın diye. Yani bunların hangi milletlerin ne olduğunu söylemek anayasal suç Kanada'da. Söyleyemeyiz. Dolayısıyla tabii ki isimlerini veremeyeceğim, vermeyeceğim de. Ancak gerçekten şuna inanıyorum. Etnik kültürler, kimlik demeyelim, etnik kültürlerin karakterleri var, ahlaki formları var. O karakterler o ahlaki formlara göre hayatı düzenleniyor. iki bin beş model arabayı iki bin dolara aldım. Yani masrafları falan da oldu, o bağlamda söylüyorum. üç binin altına mal oldu bana her şeyiyle birlikte. Ama araba modeline iki bin beşe göre bir hayli modern. Yani araba, benim sattığım araba basic dediğimiz temel özellikleri olan bir arabaydı. Sattığım arabadan üç yaş daha yaşlı olmasına karşın içinde birçok avantajları var. Mesela cruise sistemi dediğimiz bir şey var. Muhtemelen birçoğunuzun arabasında vardır bu. Gaz pedalına basmadan gidebiliyorsunuz. O da büyük bir avantaj, yorulmanızı engelliyor. Tabii benim için önemli olan arabanın güvenli olmasıydı. Tamirciye götürürüm. Bizdeki gibi bir uygulama yok burada. Yani Türkiye'de TÜVTÜRK vardır. Burada öyle bir şey yok. Burada bir sertifikası olan tamirciye gidiyorsunuz. Tamirci imzalıyor. Diyor ki ben bu arabayı kontrol ettim. Bu arabanın sorunu yok. Çek ediyor onları. Ondan sonra da imzalıyor ve sorumlu oluyor. O baktı arabaya. Frenleri değiştirirsek iyi olur dedi. Değiştir dedim. beş yüz dolar kadar para harcadık. Ama dediğim gibi her şeyiyle birlikte üç bin dolar civarında bir para tuttu bana. üç bin dolara aldığım araba Türkiye'de sattığım bundan üç yaş genç olan arabanın dörtte biri. Bu da size bir fikir verebilir. Yani Türkiye'deki ikinci el arabayla buradaki ikinci el arabadaki farkı. Aşağı yukarı aynı yaşta olduğu için söylüyorum. Plaka buradaki şahısların üzerine, arabanın değil.
Ben gidip plaka aldım. Artık o benim üzerime. Ben hangi arabayı alırsam o plakayı alıp oradan oraya taşıyabiliyorum. O da enteresan bir şey. Burada yüz dolar civarında bir para verdiğinizde senede bir kere, yolda kaldığınızda, arabanın anahtarını arabada unuttuğunuzda, tekerleğiniz söndüğünde, patladığında, yolda bozulduğunuzda yol servisi var, C A A. Belirli bir kilometreye kadar çekiyorlar. Gelip anahtarı, kapıyı açıp anahtara ulaşmanızı sağlıyorlar. Lastiği değiştiriyorlar ya da şişiriyorlar. Bütün bu tür hizmetleri veren bir yol servisi. Ama onun dışında işte seyahatleri var, dükkanları var bu C A A'in. Bu Amerika'da da Triple A deniyor. Orada da Canadian yerine American diye başlıyor. Dolayısıyla bu aslında gerçekten güzel bir ve çok insana huzur veren bir servis. Şimdi ben ona sahip olduğum sürece yolda kalmam, lastiğimin patlaması, karda kışta arabamın çalışmaması, bazen oluyor ya bataryanızı, akünüz bitiyor. İlla birinin gelip size yardım etmesi lazım. Burada insanlarla uğraşmıyorsunuz. Doğrudan doğruya arıyorsunuz. Bir tane kartınız var. O kartı diyorsunuz ki benim sorunum var. Geliyor hemen arabayı çalıştırıyor, lastiğini değiştiriyor vesaire vesaire. Onun da üç basamağı var tabii. Yani ne, ne ka ekmek, oka köfte diyorlar ya. Yok, ne ka köfte, oka ekmek diyorlar. O şekilde bir uygulaması var. Buraya geldiğimde bir kuş da ziyaretime geldi. Bakın onu da size göstereyim. Çok hoştu. Çok hoştu. Süzülüp mavi göklerden yere doğru. Omuzuma bir beyaz güvercin kondu. Aldım elime, usul usul okşadım. Sevdim, gençliğimi yeniden yaşadım. Bembeyazdı tüyleri, öyle parlaktı. Açsam ellerimi birden uçacaktı. Eğildim kulağına, dur, gitme dedim. Hareli gözlerinden öpmek istedim. Duydum avuçlarında sıcaklığını, duydum benden yıllarca uzaklığını. Çırpınan kalbini dinledim bir süre ve uçmak istedim onunla göklere. Ak güvercinin iri gözleri vardı. Güzelliğinden fışkıran bir pınardı. Soğuk sularından içtim, serinledim, çağlayan bir nehrin sesini dinledim. Belki buydu sevmek, hayat belki buydu. Işıl ışıldım, gözlerim dopdoluydu. Bir name yükseldi sevinçten ve hazdan, bir name yükseldi güzelden beyazdan.
Uzattı sevgiyle pembe gagasını. Birden öğrendim hayatın manasını. Kaderde sevgiyi sende bulmak varmış. Seninle bir çift güvercin olmak varmış. Ümit Yaşar Oğuzcan. Kendinize iyi bakın. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Korkuyla yaşamayın. <laughs> Tamam. Hadi hoşça kalın. Şöyle bir açımı değiştireyim. Akşam güneşi güzele gelirmiş. Ne anlatıyorduk?